Rüyada Suretil Bakara görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Suretil Bakara görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Suretil Bakara görmek. Suretil Bakara, rüyada Bakara suresini veya ondan bir ayeti okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmek, ilme, uzun ömre, dinde iyilik ve çocuğu hakkında kurtuluşa işarettir. Rüyada Ayetü'l-Kürsi'yi okumak, hafızaya ve keskin zekaya işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.